Viyana, Türklerin ve Avusturyalıların tarihi açısından önemli bir şehir. İşte bu nedenle iki ülke arasındaki ilişkiler yüzyıllar öncesine dayanıyor. Kapısında ay yıldız, ortasında Yunus Emre'nin sevgi sözleriyle bezeli bir çeşmenin yer aldığı bu park, bugün Türkiye ile Avusturya arasında dostluk çerçevesinde süren ilişkilerin en önemli yansımalarından biri.
Viyana'da bir sevgi sesini, bir dostluk sözünü takip ettik ve yolumuz Yunus Emre'ye çıktı. on sekizinci Viyana bölgesindeyiz. Türkenschanzpark diye adlandırılan bir parkta bulunuyoruz. Oldukça büyük ve geniş bir park burası. E, bu parkın tarihsel olarak önemi büyük çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun ordusu bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana kuşatması zamanında bu bölgede ve çevresinde konuşlanmış. Daha sonrasında Avusturya İmparatoru ikinci Franz Joseph tarafından park haline çevrilmiş bu alan. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılında buraya sevgi tohumları ekilmiş. Dönemin Viyana Belediye Başkanı ve Türkiye Viyana Büyükelçisi arkamızdaki çeşmeyi yaptırmışlar. Çeşmenin bütün malzemeleri Türkiye'den getirilmiş ve çeşmenin çevresine Yunus Emre'nin o sevgi dolu sözleri Türkçe ve Almanca olarak yazılmış. Bu gerçekten bizi çok heyecanlandırdı ve mutlu etti. Çünkü burada Avrupa'nın kalbindeki bir parktan Yunus Emre'nin o yüzyıllara sığmayan bugüne ulaşan sevgi sözleri tüm dünyaya yayılmakta. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diye seslenmiş bundan yüzyıllar öncesinden Yunus Emre. Şimdi Viyana'da on sekizinci bölgede yemyeşil bir parkın tam ortasında işte Yunus Emre'nin bu sözleri tekrar çınlamakta ve yanımızda Yunus Emre Enstitüsü Viyana Müdürü Sayın Mevlüt Bulut bulunmakta. Gerçekten çok anlamlı sözler, çok anlamlı bir park ve arkamızdaki çeşmede Yunus Emre Çeşmesi diye geçiyor.
Evet.
Evet. Öncelikle bu çeşmenin hikayesini sizden dinleyebilir miyim?
Viyana bizim tarihimiz açısından da Avusturya tarihi açısından da çok önemlidir. Biz buraya kadar gelmişiz ve buradan tekrar geri dönmüşüz. Bunun bizde ve Avusturyalılarda ve Avusturya tarihinde yansıması çok büyüktür. İki milletin böyle savaşla anılmasından ziyade Yunus Emre'nin o dostluk, o sevgi e, dili bu çeşmeyle vücut bulsun. Sonrasında da çeşmenin üzerinde bir ayet vardır. Biz her şeyi sudan yarattık ayeti. Aynı zamanda Yunus Emre'ye ait sözler vardır. Sevgi e, dilini, sevgi felsefesini yayan güzel sözler vardır. Bütün malzemeleriyle e, Türkiye'den gelmiş e, ve e, Avusturyalı ve e, Türk mimarlar tarafından inşa edilmiştir.
Gerçekten Avrupa'nın kalbinde bizim için de çok etkileyici bir manzara. Klasik Osmanlı mimarisiyle inşa edilmiş bir çeşme. E, bu röportajı da sizinle burada yapmış olmaktan dolayı çok e, heyecanlıyız. Çünkü Yunus Emre Enstitüsü'nün bir merkezi de Viyana'da açılıyor. E, öyle diyorlar ki burada sadece Türkiye'nin değil tüm Türk dünyasının merkezi olacak Yunus Emre. Yunus Emre Enstitüsü Viyana'da e, hangi çalışmaları gerçekleştirecek?
Bizim görevimiz Türkçe ve Türkiye. Bunu açacak olursak Türkçe kurslarımız olacak. Ve bu Türkçe kurslarımızı biz sertifikalandıracağız. Yani uluslararası düzeyde A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç tarzında bir e, uluslararası sertifika e, programlarıyla onlara sertifikalarını vereceğiz. Sonrasında da Türkiye'mize ait kültür sanat adına hangi güzellikler varsa en doğru şekilde bulunduğumuz topluma yansıtmak ve bulunduğumuz toplumda yaşayan bizim vatandaşlarımıza yansıtmak. Bizim genel gayemiz ilk başta da söylediğim gibi Türkçe ve Türkiye'dir. Viyana biliyorsunuz bir öğrenci kenti. seksen binin üzerinde öğrencisi var ve dünyanın sayılı üniversitelerinden bir tanesi. Hemen o üniversitenin karşısında olmak bizim açımızdan da çok şanslı. Bu bizim için bir şans e, gereği. Hatta benim açımdan da çok kendimi şanslı gördüğüm bir şeydir. Ben de Viyana Üniversitesi'nin o binasında okumuş birisi olarak hemen diğer binasında da böyle bir görev bana tevdi edildi. İnşallah hakkıyla yapacağız. Ee, öğrenci arkadaşlarımız, sadece e, Türk öğrencilerimiz değil, yabancı öğrencilerimiz için de öğrenci bölgesinde, üniversite bölgesinde olmamız hasebiyle biz onlara yönelik de programlar yapacağız. Onların bir uğrak yeri, buluşma yeri olacak. Kültür sanatımızla beraber onları en iyi şekilde Türk kahvemizle, Türk çayımızla onları ağırlayacağız.